Herkese merhabalar. Bugün şırdan yapıyoruz. Bugün sizlerle birlikte hem şef olacağız, hem aşçı olacağız, hem de terzi olup şırdan dikeceğiz. Bugün şırdanı yapıyoruz. Şırdan farklı bir tarzda yapacağız. Göreceksiniz siz de şimdi bunu. Hemen başlayalım şimdi. Hemen kıymanın altını yakıyorum. Böyle yaktım altını. Şöyle gelelim şimdi. Kıymayı kısa bir süre kavuracağız. İçerisine hemen ben az bir şey yağ koyacağım. Kendi yağı da var. Bu arada yağını eksik koymayın. Şırdanınız, yani içerisindeki pilav kuru olur, o da lapa olur. Sevmezsiniz yani. O yüzden ben size gösteriyorum. Öyle yaparsanız daha iyi olur. Bugün çok farklı bir şırdan yapacağız. Bu videodan sonra yorumlarda hashtag sıra şırdanda gibi istediğiniz videoları yazabilirsiniz. Sıra San Sebastian'da, sıra kebapta, sıra Ahmet'in korkularıyla yüzleşmesinde diye yazıp yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de sizlerle birlikte video çekeceğim. Sizlerin eğlenmesi ve gezmesi için video çekmeye devam edeceğim. Şimdi kavurmaya devam ediyoruz bunu. Şöyle tereyağı koyuyorum. Ne yapıyorduk? Unutmuyorsunuz. Yorumlarda sıra kebapta, sıra Ahmet'in uçmasında, sıra Ahmet'in hayvanat bahçesinde, kaplan kafesine girmesinde gibi yazabilirsiniz. Çok güzel videolar gelecek. Desteklerinizi de bekliyorum. Maliyetten kaçmıyorum, görüyorsunuz. Tereyağı koydum. Bir önceki videoda da kokoreç yaptım sizler için. Sakatat türlerine devam ediyoruz. Bir sonraki video neden bir gün boyunca sakatat yedim olmasın. Bir sonraki videomuz da belli oldu. Şimdi gördünüz, hafif kızardı. Hemen salçasını atacağız. Çok pişirmiyoruz. Şöyle bir dolu yemek kaşığı salçayı bıraktım içerisine. Hemen bununla karıştıracağım.
Soğanımızı atıyoruz. Bir tane soğan koydum içerisine. Üç diş de sarımsak. Kokusu ve o güzel tadı vermesi için. Biliyorsunuz sarımsağın ve tereyağının olduğu her şey lezzetli oluyor. Şimdi karıştırmaya devam ediyorum. Ve şimdi ne yapıyoruz? Baharat kısmına geçiyoruz. İçerisine kimyon, pardon, ilk karabiber atıyorum. Göz kararı. Hemen kimyon atıyorum. Şöyle. Şimdi kırmızı toz biberimizi atıyoruz biraz. Çok az atacağım. Bunlar renk vermesi ve tat açısından güzel oluyor. Siz de atabilirsiniz bunu. Şimdi tuzumuzu atıyoruz. Fazla tuz atmayacağım. Belki salça tuzlu olabilir. İçi hazır şimdi. Ve şimdi sırada ne var? Ne var sırada? Hemen söylüyorum. Çok gizli bir şey yapıyoruz şu an. Bunu normalde kimse yapmaz. Şırdancılar bile yapmaz. Şöyle tenceremizi koydum. Bu tencerenin altına bir şey koyacağız. Bakalım ne koyacağız tencerenin altına? Kemik koyuyoruz ilikle. Bu lezzet vermesi için çok iyi olur. Çorbacılar özellikle bilir bunu. İyi çorba yapanlar. Bunları koyacağız şimdi. Bu kemiğin iliği, lezzeti, üzerindeki et, hepsi buna tat verecek. Ve şırdanın süper bir tadı olacak. Şimdi bu tenceremizi aldık. Sırada şırdanımızı doldurmak var. Ben size dolmasını ve dikmesini de göstereceğim tek tek. Ve şırdanı alıyoruz şimdi. Şu bir şırdan. Bunu ayrıyeten biz temiz aldık. Ve e, karabiberle de yıkadık bunu. Şöyle görüyorsunuz, içerisi karabiber, kimyon. Limonla yıkandı. Her şırdanın içerisine iki yemek kaşığı koyacağız. iki üç duruma göre, büyüklüğüne göre. Şöyle görüyorsunuz. Bunu böyle göndereceğiz içine doğru. Evet, ilk hatamızı yaptık. Şırdanı fazla sıktım ben. O yüzden e, önden patladı biraz.
Şöyle. Şimdi bu gördüğünüz gibi biraz büyük. Ve benim de ilk şırdan yapışım. Biraz zorlanacağım açıkçası. Ama sorun değil. Şöyle koydum şırdanı. Şimdi ikinci şırdanımı alıyorum. Bakın bu küçük bir şırdan. Bakın buna iki yemek kaşığı koydum. Duruma göre koyacağız. Bu mesela biraz büyük. Buna üç yemek kaşığı koyacağım. Şöyle bir, iki. Hatta deneyelim. Biraz farklı olacak ama denemekten bir şey olmaz. Buna iki, ikiden birazcık fazla koydum. Böyle. Şimdi bunların ben size birazdan dikme aşamasını göstereceğim. Evet, şırdanımızın birini diktim. Kemiklerin üzerine koydum. Şimdi size iki üç tane şırdan göstereceğim nasıl dikildiğini. İğneyi aldım. Şöyle geçirdim ve diğer tarafından çıktı. Şöyle bir şey yapacağız. İpi iki defa iki taraflı bağlıyorum çıkmasın diye. Şöyle başlangıç yeri var, görüyorsunuz. İğneyi buradan taktım. Geçtim. Karşı tarafından geri takıyorum. Şöyle çok hızlı bir şekilde. Hatta ben sizin için de yavaş yapayım. Geri şuradan taktım. Görüyorsunuz. Şöyle. Şu an terzilik yapıyorum. Bildiğiniz terzilik bu. Ve daha önce de midye yapmıştım. Midyeyi biliyorsunuz. Açın bir izleyin isterseniz. Gerçekten midye kadar zor bir video yok. Kanalda yaparken en zorlandığım videolardan birisi de midye videosu. Gerçekten zor ve yorucu oldu. Ama değer yani. Önceden mesela şeydi, midyeciye gitsem tanesi iki lira. elli tane yiyorsun yüz lira. İnsanın zoruna gidiyor mesela. O midyeyi yaptıktan sonra o zorlu o kokusunu gördükten sonra gerçekten yani midyecilere hak verdim. Çok zor bir işmiş. Buradan midyelerin efendisine de selam gönderiyorum. Midyeci Ahmet'e. Gerçekten zor iş. Allah kolaylık versin.
Şöyle bakın, diktim sonuncuyu. Ortadan geçiriyorum. Ve düğümüne atıyorum. Bitti. Kesiyorum şimdi. Buna pim diyorlar mesela. İşte bombanın pimini çektin mi? O yüzden bunu biraz uzun tutacağım ki eğlencesi çıksın biraz. Onu da videonun sonunda yerken yaparız sizinle. Şöyle. Bakın çok doldurmadım içini, görüyorsunuz. Az bir şey var buralarda. Bu şişecek. Sonra bakalım neler olacak. İyi mi olacak, kötü mü olacak? Sizinle birlikte yapıyorum bunu da. İnşallah güzel olur. Belki şey diyenleriniz olabilir. Niye eldiven kullanmıyorsun ya diyenleriniz olabilir. Sevmiyorum ve kendim tek yiyorum hani bu yaptıklarımı da. O yüzden hani başkasının eli değişse veya başkası yiyecek olsa tamam. Ama bunu kendim yapıp kendim yiyorum. Ve kimse de yemiyor yani. İnşallah bunlar küçük olur. Ben şırdancı ya özellik şırdancıyı özellikle ben söyledim küçük olsun diye. O da piştiğinde küçük olacağını söyledi. Bakalım nasıl olacak. Şimdi pişirme, pişirme aşamasına geçeceğiz. Evet, şimdi şırdan bitti. Hemen altını yakıyorum şırdanın. Ay maşallah, nasıl olmuş bu ya. Suyunu koymadım fark ettiyseniz. Şu kenarlardan tereyağı bırakacağım. Bu arada bir tane tereyağı sponsoru arıyorum. Olursa çok iyi olur benim için. Şimdi bu yağın erimesini bekleyeceğiz az bir şey. Evet, şimdi ılık suyu koymaya başlıyorum. Şöyle. Bunlar şimdi var ya, birazdan böyle dalga dalga dalgalanacaklar.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Saat on bir kırk, bir saat kırk dakika oldu. Evet, şu an tam iki saat oldu ve kapağını açıyorum. Şırdanlar lokum gibi olmuş böyle, görüyorsunuz. Bakın bastırdıkça pamuk gibi her an dağılacak bu. Ve çok büyük de olmadı. Tam istediğimiz gibi küçük kopacak. Görüyorsunuz. İnce ince hepsi lokum gibi oldu. Bunu bence evde denemelisiniz. Bu arada şırdanın dışarıda fiyatına baktım. on altı lira. Biz bunun tanesini on liradan aldık. Bence evde yapmanız daha mantıklı olur. Temiz ve daha iyi oluyor. Şimdi şırdandan bir tane çıkaracağım. Şöyle.
Gördüğünüz gibi bir tane çıkardım. Şimdi deneyeceğim. Videonun kapanışını yapacağız artık. Şöyle pimini çektim, gördünüz. Şimdi bunun üzerine baharatını atacağım. Önce kimyon atıyorum. Şimdi tuz atacağız. Az bir şey tuz. Biraz karabiber. Pardon, birazcık acı atıyorum. Şimdi Ali Usta gibi limonu da sıkıyorum üstüne.
Sağ olasın. Bak çocuk adamım. Yeter mi bu? Aha.
Ve gelin böyle yaklaşın, şimdi tadına bakacağım. Lömbür lömbür olmuş. Bakın. Tadı gerçekten süper olmuş. Adana'daki gibi. Şu an beğendim. Pişmeden önce bakmıştım. Pek hoşuma gitmedi ama şu an Adana'daki gibi. Şırdancı Eşo'nun size bir sözü var. Dinleyin onu.
Gösterdim onu ya.
Sen buna kekik attırmıyormuşsun ama, doğru mu?
Manyak mısın lan? Kekikten şırdan mı olur?
Evet, şırdanın üstüne kekik konulmaz gördüğünüz gibi. Bunu evde denemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.